Diyorum zaten.
Peki.
Yani tabii ki özür dilerim. Bir hata olduysa, çocuklar bile yapmış olsa ben incittim, incinsen de incitme diyorum ve incittiğim herkesten tabii ki özür dilerim. Bu bir erdemdir. Sayın Başbakan'dan sadece şunu istiyorum. Lütfen, bu kadar olay oldu, bunca şey oldu. Ben neden bu kadar mağdur oldum? Neden ben bu kadar yıpratıldım? Yani neden ben bu kadar bedel ödemek zorunda kaldım? Neden ben bu kadar küfür yedim? Hani benim çocuğum neden ağladı? Çok özür dilerim. Yani çok özür dilerim. Gerçekten ben Sayın Başbakan'a özellikle yani çok affedersiniz. Yani her şeyden önce ben kendi adıma şunu söylemek istiyorum. Yaşça benden büyük kimseyi asla ve asla kırmak istemem, incitmek istemem, yanlış bir şey söylemek istemem. Bunu hiç yapmadım, yapmamaya çalışırım. Ben kötü bir insan gerçekten değilim. Herkes beni tanıyor. Siz de beni tanıyorsunuz Mehmet Ali Bey. Vakit geçirdik, yanınızda çalıştım. Yani bir hatam, bir kusurum oldu mu? Bir yanlış bir hareketimi gördünüz mü? Bir ahlaksız bir hareketimi gördünüz mü? Oturmasını kalkmasını bilen bir insan olduğumu düşünüyorum. Ama benim bir kız çocuğum var.
Hayır, ben bunları sizinle ilgili bunları söyleyemem. Kısa bir süre benim yanımda çalıştınız.
Türkiye'de çok şey oldu. Çok olaylar oldu.
Asistanlık döneminde asistanlık yaptınız.
Birçok şey yapıldı.
Benim asistanlığımı yaptınız kısa bir süreliğine. Bunları ama sizinle ilgili söyleyemem. Ben sizi tanıdığım kadarıyla akıllı, zeki, işini bilen, dürüst bir insandınız. Doğrusu ben siyasi tavrınız, duruşunuz beni ilgilendirmiyor.
Evet.
O yüzden kısa bir süre çalıştık ve böyle bir şikayetim olmadı sizden. Ben teşekkür ediyorum programa katıldığınız için Gül Hanım. İyi akşamlar diliyorum. Geçmiş olsun.
Hı hı.
Evet, şu 3G bağlantısı yüzünden bir miktar zorlandık doğrusu yayında.